İşte bu Kadir Şeker'le Songül Şeker 7000 kişilik cinayet dosyasını hazırlamış. Yaşar Dağlı falan. Paraları almışlar suçlulardan. Hepsini benim üzerime yıkmaya çalışıyorlar, biliyor musun? Bir de Yusuf Şeker var Zeytinburnu'nda. İşte ailemde kim mahkemede çalışıyorsa komple sülalemde bu orospu çocuklarına doları basmışlar. Herhalde Cumhurbaşkanlığından da tarihi eser falan aldılar. Çünkü 94'te tarihi eserler de vardı İspanya'da. Çünkü Cumhurbaşkanlarının çoğu da İspanya'da olduğu için karıları, çocukları falan. Onlar da muhtemelen bu tarihi eserler alım satım işi yaptılar. Birlikte benim ailemle işte bu ben Cumhurbaşkanlıkları yakaladıktan sonra tabii ki o zamanki Cumhurbaşkanlıkları benim ailemle birleşmiş. Onlar işte ondan sonra çalıntı dolar, ne bileyim tarihi eser falan satışı yapmışlar. Bir de mahkeme, savcı, hakimlik oynuyorlar böyle. İki ülke, Almanya ile Türkiye. Arkadaşlar olsun, her şey, herkes yani. Kim olursa, kime para bastıysa Cumhurbaşkanlığı, teröristlerle Cumhurbaşkanlığı zaten çalmışlar Vatikan'dan paraları, Vatikan dolarlarını. Kim bana karşı yalan söylediyse belli zaten isim olarak. Aslında hepsini tutuklatmak lazım. Ama Cumhurbaşkanlığı yapmıyor. Bu bir strateji yani, biliyor musun? Onun için yani böyle bu strateji sayesinde de zaten kim kimi kaçırdığı belli oluyor yani. Kaçırılmış demek birileri alıkoyulmuş yani. 324 ülkenin cumhurbaşkanlığını alıkoymuşlar. Kaçırmışlar milleti. Kafadan kaçırılmış değil yani. Onu demek istiyorum. Şimdi o zaman alıkoyulan cumhurbaşkanları da bu zamanki teröristlerle beraber. O zamanki teröristlerle bu zamanki teröristler aynı cumhurbaşkanların yardım yatakçıları ve suç ortakları. Fethullah Gülen, bu Alman Nazileri Reichsbürger, bir de bu Abdullah Öcalan zaten. Zaten bu Cumhurbaşkanlarının yanında Süleyman Demirel'in orada da Abdullah Öcalan vardı. Bu Beate Zschäpe vardı. Alman Cumhurbaşkanlarıyla yanında. Hepsi bir arada eğleniyorlardı yani orada. İspanya'da. Onun için bunlar tam yakalandı yani. Cumhurbaşkanlık terör örgütüyle yakalandı İspanya'da yani. Pap diye. Böyle diyeyim yani. Asıl olay bu. Ondan beri de bana problem yapıyorlar işte. İki ülke. Almanya ile Türkiye. Başka da diyeceğim bir şey yok.